Günaydın canlarım. İyi sabahlar. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Bugün pazartesi. Sizlerle konuşmak istiyorum. Geçen pazartesi Isparta'ya gittik. Göz randevumuz vardı eşimle birlikte. Muayene olduk. Doktorumuza gittik. Eşime merhem verdi. Bana kataraktan göz ameliyatı dedi. Tamer Eryiğit benim doktorumdu. Beni ameliyat etti. Gayet güzel geçti. Geçen hafta pazartesi muayeneye gittik. Salı günü ameliyat günüymüş. Hemen dedi yarın yapacağız ameliyatı. Ne diyorsun? Tamam dedim. Hemen geldik biz geri Antalya'ya, hazırlandık gittik. Salı günü 9'da girdim. 10-11'de ameliyatım olmuştu. 20 dakika sürdü arkadaşlar. Sıraya koyuluyor. Ancak sıra geliyor. Çok kalabalıktı. Toplu oluyor ameliyat. Şükür kurtuldum. Bayağıdır 6 aydır hiç gözüm bu gözüm görmüyormuş arkadaşlar. Zaten ben biliyordum, farkındaydım. O kadar güzel oldu ki dünya aydınlandı. Şimdi iki gözümde katarak ameliyatlı. Ve çok mutluyum, çok memnunum. Tolga doktorum yapmıştı bu gözümü. O da çok başarılı olmuştu. Çok büyük bir doktor arkadaşlar Isparta'da. O kadar güvendiğim iki doktor oldu ki. Tolga doktorumu zaten çok güveniyordum gözde. İkisi de çok şahane. Allah doktorlarımıza zeval vermesin. Onlara kalkan eller kırılsın diyorum ben. Ve doktorlarımızı baş üstünde tutmamız gerek diyorum. Bütün insana faydalı olan insanları baş üstünde tutmalıyız. Şeye gittik arkadaşlar, eski evlerimize gittik. 4 tane evimiz var. Biz 20 yıla yakın kaldık Isparta'da. <laughs> 4 tane ev değiştirdik. <laughs> İlk evimiz şeydi. Neydi ya? Unuttum be.
Mobilyacıydı ya. Neyse sonra anlatırım aklıma gelince. Öz Toprak Mobilya. Öz Toprak Mobilya'nın üstünde oturuyorduk arkadaşlar. İlk evimiz orasıydı. Isparta ile ilk tanışmamız. Rahmetli Öz Toprak iyi bir insandı. Bir yıl orada kaldık. İkinci yıl Katre'nin karşısına geldik. Katre'nin karşısında, merkezdeki Katre. Katre'nin karşısında 2 yıl oturduk. Ondan sonra da en çok da Kalender Apartmanı'nda oturduk arkadaşlar. Orası en güzel yerimizdi. Yani mutlu olduk. Öbür taraf en son oturduğumuzda en güzel evimizdi. Yani ikisi de çok, hepsi de çok güzeldi evlerimizin ama en çok rahat ettiğim ve en çok huzur ettiğim evim son iki evim ve Katre'nin karşısında da çok güzeldi. O bir taraf da iyiydi. Hepsi birbirinden vazgeçilmez. Gerçekten güzeldi. Isparta hep güzeldi. Hep güzeldi arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Ondan sonra öyle işte. Evlerimize gittik, dışarıdan komşulara görünmedik. Çektik. Çok özlem duyuyordum nasıl oldu. Küçücük de ağaçlar arkadaşlar biz oradayken dikilmişti. Eşim demişti o zaman, bak bunlar dev gibi olur, yarın buralar kapatır demişti. Hiç inanmamıştım. Gerçekten öyle olmuş. Apartmanın önünü kapatmış. Ve dev gibi orman orman olmuş arkadaşlar. 16-17 yılda. 16 yılda dev gibi orman olmuş. İlk oturanlar bizdik oraya. Yeniliğine oturdum ben. Öyle işte. Ameliyatımızı olduk. Çok güzel geçti. Çok akşam oldu. Doktorumuz dedi isteyen çıkabilir. Yarın gelmek şartıyla. Eşim de haber vermişti Osman Bey'e, bizim arkadaşımız. En son oturduğumuz evde birlikte oturmuştuk. Komşumuz hem de eşimin iş arkadaşı, öğretmen arkadaşı. Fadime Hanım benim arkadaşım. Çok güzel ağırladılar. Allah razı olsunlar. Çok çok güzel geçti. Komşuları andık. Yalnız Emre vardı benim. Beraber Emre ile biz birlikte ikimiz, Emre okuldan geldi yemeğini yer, bize çıkardı arkadaşlar. Onunla biz birlikte ikimiz onun günlük ödevlerini yapardık. 2 sene, 3 sene bayağı birlikte biz Emre ile yaptık yani. 2. sınıfta tanıştım ben Emre ile. Okumayı yazmayı ben öğrettim ona.
Bazen zorluyordum herhalde. Fatma yenge zorlama beni diyordu. Ben 7 yaşında konuşmayı öğrenmişim, 6-7 yaşında. O zaman ben anladım. Gayet daha aşağıdan alırdım arkadaşlar. Öğretirdim. Çok güzel günlerimiz geçti Emre ile. Emre'nin ebesi ölmüş Havva Hanım. Emre ebesiyle ve dedesi kalan bir çocuktu. Dedeyle birlikte kalan çocuktu. Emre'nin Havva Hanım ölmüş. Onu duydum Fadime Hanım'dan. Üzüldüm tabii ki. Allah gani gani rahmet eylesin. Emre de büyümüş tabii. Emre bir gün geldi bana. Her gün geliyor ya. Fatma yenge dedi, ben ne olacağım ya dedi. Düşündüm düşündüm. Emre sen berber ol dedim, en güzel dedim. Bak çok güzel olursun sen çünkü Fransız vatandaşısın dedim. Fransa'da dünyaya gelmiş. İleride gidersin dedim. Bak orada da dedim senin halanın eşi dedim berber. Orada bir sandalyede sen kaparsın dedim yani. Bir geçer orada iş yaparsın. Ekmeğin kazanırsın dedim. Öyle yapalım Fatma yenge. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacaksın Emre dedim. Okullar bitti mi? Yaz tatile girdi mi? Bütün yaz tatillerinde dedim. Bir berbere gideceksin dedim. Hiçbir para istemiyorum ben. Ben sizin yanınızda bu içeriği süpürüp temizleyip size yardımcı olmak istiyorum. İşte çay söylemek, yemek söylemek bilmem ne gibi. Ayak işlerine bakmak gibi. Olur Fatma yenge ya ben bunu yaparım dedi. Emre şimdi berber olmuş arkadaşlar. Onu duydum, sevindim. Emre'nin dedesi evlenmiş. Havva Hanım'la zaten gezip yürürlerdi. Köyleri vardı. Köye giderler, köy evlerine. Isparta'ya gelirlerdi. Yine aynı düzen devam ediyormuş. Öyle işte. Güzel güzel sohbet ettik. Fadime Hanım öyle güzel bir fasulye yemeği yapmış arkadaşlar. Ciğerle pilav, zaten ne pilav yerim ne ciğeri yerim, ben yemedim. Annem yapardı arkadaşlar eskiden. O cins fasulye şimdi yok arkadaşlar da. Yalnız bu cumartesi eşim bulmuş, ondan getirmiş bana. Daha pişirmedim, dolabımda. Onu pişireceğim inşallah. İnşallah aynı lezzeti <laughs> verebilirim yani. Bir de Özlem Dayan İzmir Ödemiş'e gittiğimizde Özlem kızımız pişirmişti. Kemal Dayan'ın hanımı. O da öğretmen arkadaşımız. İkisi de öğretmen. Orada yemiştim. Özlem demiştim ya, annem daha hayattaydı. Annemin fasulyesi gibi olmuş bu demiştim. Çocukluğumda arkadaşlar İlk önce şey bozulurdu. Bahçe bozulurdu. Bahçeyi bozardık biz. Biz bozma deriz. Bağ bozma, bahçe bozma. Havlumuz vardı. Havlunun içerisi yeşil fasulyeler, şeyler, çarşaflar serilir, sofralar serilir üzerleri, mısırlar, patlıcanlar, yeşil fasulyeler. Fasulyenin şeyleri kurur, kuru fasulye olacaklar ayrılır. Onu domatesler şeylere, kovalara koyulur. Eski kovalar vardı arkadaşlar. Ondan sonra bozardık biz. Bizim bahçemiz vardı Boğaz'da. Boğaz'da bahçemiz vardı. Öyle işte. O zaman annem pişirmişti sobada, dışarıda. Hiç unutmam. O kadar güzel olmuştu, o kadar güzel olmuştu. Aynı fasulyeyi orada yedim. Fadime Hanım yapmış. Dedim Fadime Hanım yani mükemmel bir yemek. Bunu <laughs> bir de şey olsa yufka yufka. Bir de yufka olsa süper bir şey ya. Yufkaya dür. Zaten susuzdu da. Susuz kavurma gibi yapmış. Süper bir şey. Öyle lezzetli olmuş ki. Düreceksin onu yufkaya. Uf, Koçlar yufkası da nasıl güzel olur. Öyle işte arkadaşlar, çok güzeldi. Artık geldik, tamamen iyileştim. Dünya çok güzel, çok güzel görüyorum. Evimi çok temiz buldum. Yalnızca işte şu oturduğum koltukta Bayram oturuyordu orada. Onun buraları kirlenmiş. Buraları sildim. Hemen bir gün sonra gece yarısı bir kalktım baktım simsiyah duruyor. Hemen sildim, temizledim. Pırıl pırıl ettim. Buraya kendime koydum. Yiğit'e koydurdum buraya. Çok hoş oturması arkadaşlar burada. Yani evimizi doya doya yaşıyoruz. Her tarafını değerlendiriyoruz. Buradan 10. kattan Antalya'yı gece gündüz seyrediyoruz. Çok güzel oluyor. Yani yaşamayı dolu dolu yaşamak haline getiriyoruz. Allah'ın sayesinde tabii ki. Bizim de azmimiz ve sabrımız güzel. İşte öyle arkadaşlar. Her şey güzel gidiyor. Bundan sonra daha güzel olacak inşallah. Kendimi daha iyi hissediyorum. Yani dizim de iyileşti. Garip bir şekilde. Demek ki görmemeyle de alakalı bir korkaklık varmış, bir çekince varmış.
Ya da denize gittim, kuma gömdüm. Onun da etkisi olabilir mi bilmiyorum. Tamamen iyileşti. Hiç şey yapmıyor, problem çıkarmıyor. Gayet yumuşak. O da güzel. Her şey güzelleşti birden arkadaşlar. Her şey güzel gidiyor. Hayırlısı. Oğlumuz askere gidecek Ekim'de inşallah. Daha çıkmadı şeyi. Bekliyoruz, eli kulağında. Büyük olasılıkla Ankara'ya şeye gidecek. Subaylık şeyine. O sırada biz de evimizi hazırladık ya. Koçhisar'daki evimize gideceğiz. Orada biraz yaşayacağız arkadaşlar. Doya doya biraz yaşayalım güzelce. Çok seviyorum arkadaşlar. Oranın yufkası, her şeyi. Kavunu, yufkası, üzümü, ne diyeyim yani. Karpuzu, domatesi bile, biberi bile bir ayrı lezzetli. Süt gibi arkadaşlar biber. Tek başına biberi kütür kütür yiyebiliyorsunuz yani. Ama hiç ne midenizi rahatsız ediyor ne dişlerinizi rahatsız ediyor. Kütür kütür gidiyor yani. O derece eriyip gidiyor ağızda. Öyle işte. Bu 6-7 ay içinde gözüm yavaşlayınca görmeyi en çok okumayı özledim arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır okuyamıyorum. Okuyamadığım müddetçe de en çok okumayı özledim ve dedim ki yanımda bir okuyan olsa bana. Onun için benim de Kemalettin Tuğcu'nun <laughs> arkadaşlar. Bir de kendime ait bayan arkadaşların romanları var. Onları size bir gün tanıtacağım. Ama ben çocukluğumda hep Kemalettin Tuğcu okudum. Kitaplarım hala durur. Bir sürü, onları tanıtacağım size. Yeni bir sistem başlatacağım hayatımda. Her gün yarım saat okuma yapacağım sizlerle birlikte. Çok seviyorum çünkü okumayı, özledim. Özlemimi gidermek için. İlla ki benim gibi 60'lı yıllardan, 70'li yıllardan Kemalettin Tuğcu hayranı olup özleyenler olabilir. Dinleyen olabilir. Dinlemek isteyen olabilir. Ben bunu yapmak istiyorum. Size haber veriyorum. En kısa zamanda başlayacağım. İşte durumlar böyle. Her şey çok güzel gidiyor. Bizden yana bu kadar.
Başka ne diyecektim? Bunu haber veriyorum. Eski cep fotoromanlarımı arkadaşlar. Elime harçlık geçince hemen cep fotoromanı alırdım. Kemalettin Tuğcu'nun romanlarından alırdım. Ondan sonra yani gazete zaten her gün girerdi. İki gazete Saklambaç'la Kelebek. Günaydın almazdık biz. Günaydın hiç almadık biz. Milliyet alırdı abim. 3 gazete girerdi. Biz Kelebek gazetesiyle şey alırdık, Saklambaç alırdık. Ya da dönüşümlü alırdık. Ama iki girdiğini biliyorum yani şeyi. İki kelebekli saklambaç aldığımızı bilirim yani. 3 gazete girdiğini bilirim. Eskiden çok gazete girerdi evlerimize. Milliyet abim zaten kesin alırdı rahmetli. Öyle işte arkadaşlar. Bir de öyle. Adile Naşit gibi size roman okuyacağım. Kendime göre çocuk romanları okuyacağım. Ama ben çocuk romanları deyip geçmeyin. Kemalettin Tuğcu'nun romanlarını ben çok sevdim. Şimdi bazen iki, üç defa okumuşumdur hepsinde. Şimdi okuduğumda düşünce farklılığı var benimle. Ama beğenmişim o zaman, sevmişim. Gerçekten düşünce farklılığı var. Güzeldi ama, çok güzeldi. Yine de okumak istiyorum. Onlardan okuyacağım. Böyle işte arkadaşlar. Elimdeki romanları tanıtacağım size. Kendime ait ama romanlarımdan. Yani bayan romanları. Öyle işte. Hava çok güzel, güneşli. Bugün hafif bir de nem vardı. Uzun zamandır hiç nemi görmedik fakat sabahtı geldi geçti. Şimdi çok güzel hava. Gayet güzel durumda. Antalya zaten güzel arkadaşlar yaşantısı. Bir Ağustos'la bir de Ocak kötü geçiyor. Ağustos sıcak ve nemli geçiyor. Ocak'ta çok soğuk geçiyor arkadaşlar. Bayağı bir soğuk. Rahatsız edecek kadar soğuk. Biz elektrikli aletle ısındığımız için o yüzden kalorifer sistemi döşeli fakat doğalgaz gelmedi arkadaşlar. Bu taraflara vermediler Kepez'de. Yakınlara kadar geldi, buralara vermedi. İnşallah verirler. Verirlerse alırız.
Öyle işte. Yaşamak güzel, hayat güzel. Yepyeni bir dönem başladı benim için her yönden. Allah'ın o kadar sevgili kuluymuşum ki her gün güzel bir şeyle başlıyorum. Her gün güzel bir yenilik geliyor hayatıma. Çok mutluyum arkadaşlar, çok şükür. Bugünkü günüme şükürler olsun. Kendi adıma konuşuyorum. Her şey güzel gidiyor. Sizlerle olmak beni hayata bağladı. Sizlerin desteği beni güçlendirdi. İkinci hayatım biliyorsunuz. Hiçbir zaman hayat bitti denmiyor arkadaşlar. İnsan gücünü de topluyor. İnan ki çok güçlü hissediyorum kendimi şu anda. Her yönde. Vücut zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Bir taraf hastalanınca hepsi hastalanıyor. Şu anda en verimli anımdayım. Çok şükür. Her yönden güzelleşti. Memnunum yani yaşamaktan. Sizleri seviyorum. Tekrar başka bir videoda buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. İşte eşimle sohbetler. Ondan sonra çocuk romanları okumak, bayan romanları okumak gibi, kitaplarımı tanıtmak gibi, roman kitaplarımı. Ben seviyorum okumayı arkadaşlar. Özlediğim için dişlerim yapılırken daha da yapılıyor bu başka, bu eski de. İlk dişim yapıldığında en çok elma yemeyi özlemiştim. Gözüm görmeyince de en çok kitap okumayı özledim. O yüzden sizlere kitap okuyacağım. Benim gibi dinlemek isteyenlere hizmet vereceğim. İnsanlara dokunmak, bak Emre'ye dokunmuşum ben. Emre ile çok güzel bir arkadaşlığımız vardı bizim. Benim torunum yaşındaydı ama gerçekten torunum yaşındaydı. Ama ben o çocuğa dokunmuşum yani. Çok mutluyum o yüzden. İnsanlara dokunmak güzel şey. Derken kendinize iyilik yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendim daha iyi oluyorum yani. Sizler bana daha çok güç veriyorsunuz, kuvvet veriyorsunuz. Onun için çok mutluyum. Devam edeceğiz, yola devam.
Hep beraber daha iyi günlere, daha güzel günlere, mutlu günlere, huzurlu günlere kavuşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum. Sizleri seviyorum. Erkek kardeşlerim, kız kardeşlerim, bayan arkadaşlarım. Hepinize de teşekkür ediyorum. Çok seviyeli ve güzel YouTube'da yorumlar geliyor. Güzel geliyor. Facebook'tan erkek arkadaşlarımdan samimiyet beklemiyorum. Bazı tabii özel kendi aile dostlarımız, evlatlarımız bizim. Ablalarımın çocukları var. Onlar özel yani. Ablam ablam diye yazıyorlar. Onlar benim başımın tacı. Ama beklemiyorum, istemiyorum arkadaşlar, o kadar. Bayan arkadaşlarım her zaman başımın tacı, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum. Sevgiler arkadaşlar. Kapatıyorum.